Bu videoda kulüp arkadaşlarımla minigame oynuyoruz. Toplamda sekiz farklı haritamız var ve hedefimiz bütün minigame'leri kazanmak. Bakalım girdiğimiz minigame'leri kazanıp en iyi haritaları bulabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, mini videoya hoş geldiniz. Bugün kulüp arkadaşlarımla oyundaki en iyi minigame'leri oynayacağız. Toplamda arkadaşlar ona yakın haritamız var ve hepsi birbirinden değişik ve hepsi birbirinden güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kulüp arkadaşlarımız da şu an aktif. Toplamda on yedi kişiyiz. Bu video için gerçekten çok heyecanlıyım. Benim arkadaşlar özenle yaptığım minigame'ler var. Size onları da göstereceğim. Bu arada arkadaşlar bu videoyu attığım gün beş bin beğeni gelirse bir sonraki videoda şövalyeliği satın alıp bütün teklif zincirini hep birlikte açacağız. Videoyu beğenip arkadaşlar kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bu tarz videolara gerçekten çok zaman harcıyoruz. Siz videoyu beğendiyseniz ilk minigame'imize geçebiliriz. İlk haritamız arkadaşlar Burnuzun arkadaşımızdan geliyor. Yorumlarda aşırı istendiği için Squid Game haritası yaptık. Ben arkadaşlar burada bir aldım. Takım arkadaşlarım da burada Mandy alacak. Ben arkadaşlar burada üçüncü bölümde gördüğünüz yeşil sprey basınca arkadaşlar takım arkadaşlarım yürüyecekler. Kırmızı çarpıya basınca durmak zorundalar. Arada da şaşırtma olsun diye bunları basmayı düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Evet, ilk turumuza başladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herkes mende aldı. Bir sonraki turda arkadaşlar kazanan kişi bir olacak. Bu sefer ben mende geçeceğim. Bakalım bunu ben başarabileceğim mi? Şimdi herkes arkadaşlar çizgiye geçti. Ben yeşil spreyi basınca hareket edecekler. Bakın şimdi ilk spreyde kandıracağım, bastım. Oo, hareket eden olmadı. Şimdi arkadaşlar yeşili bastım. Bakalım duracaklar mı? Hop, kırmızıya bastık. Hareket eden var mı? Yok. Vallahi bizim kulüpte bayağı akıllı çıktı gördüğünüz gibi. Tekrardan bir yeşili bastım. Oğlum niye kimse yanmıyor arkadaşlar? Kırmızı. Aha, usta bey hareket etti. Şu ustayı birkaç tane yapıştıracağız şimdi. Sonunda bir kişi eleyebildik. Şimdi şöyle arkadaşlar kırmızıya tekrardan bastım. Aha, boss hareket etti. Vallahi boss'u da güzel yakaladım. Şöyle boss'un da kafasına kafasına vuruyoruz. Şimdi arkadaşlar yeşili bastım. Yürüyün aslanlarım, yürüyün. Kandırmak için kırmızı kalp basacağım. Aha, herkes hala durdu. Oğlum kalp bastım, yürüsenize. <laughs> Şimdi çarpı bastım arkadaşlar. Arkada gördüğünüz bütün ekip arkadaşlar yanıldı. Ben kalp bastım. Normalde hareket etmeye devam etmeleri lazımdı. Ama onlar galiba çarpı attım zannetti. Şimdi tekrardan yeşil bastık. Evet, hala kanan yok. Yeşil tekrardan bastım arkadaşlar. Yürümekte şu an serbestler. Çarpıya bastık. Evet, herkes gördüğünüz gibi durdu. Çarpıya bir daha bastım. Vallahi böyle giderse büyük ihtimalle uzun kazanacak gibi duruyor. Çakma bir tane yeşil attık. Hala kimse kanmadı. Arkadaşlar ben gerçek yeşil basıyorum. Geçen geçsin bakalım kimler geçecek. Vallahi çok merak ettim. Tam böyle kalbi bastım. Aha, durdular. <laughs> Tekrardan çarpıya bastık. Hareket eden var mı? Yok. Arkadaşlar şu an uzunla Foxy kazandı. Son kez yeşile basıyoruz ve kazanan arkadaşlar burada uzun oldu. Vallahi helal olsun takım arkadaşlarımıza. Kaan da burada hala gördüğünüz gibi duruyor. <laughs> İlk turun kazananı da burnuzlu arkadaşımız oldu. Şimdi arkadaşlar ben burada Mendy'ye geçtim. Uzun roundu kazandığı için uzun burada bir yere geçti. Vallahi uzun kendi yaptığı haritada birinci oldu. Helal olsun kardeşimize diyelim. Tekrardan hazıra bastık. Evet, ikinci turumuza başlıyoruz. Bu turdan sonra da efsane haritalarımız var arkadaşlar. Onları da geçeceğiz. Bakalım en çok hangisini seveceksiniz? Bu arada yorumlarınızı arkadaşlar yazabilirsiniz en sevdiğiniz harita hakkında. Şimdi uzun çarpı bastı. Evet. Şu anda bekliyoruz. Yeşili görür görmez zıplayacağım arkadaşlar. Bakalım uzun yeşil basacak mı?
Evet, yeşil bastı, şu an koşmaya başladık. Şu an ben en önde gidiyorum. Yemin ediyorum at yarışı gibi bir şey oldu bu da. Şu an hala en öndeyiz. <laughs> Vallahi bayağı heyecanlı şu anda. İnşallah birinci olabiliriz arkadaşlar. Aha yeşil bastı. Koş imparator koş. Vallahi bu oynaması bence bunun bayağı zevkliymiş. Aha uzun kalp bastı, bizi kandırdı. Uzun yaktı beni, durduk şimdi, tamam. Hala birinciyiz. Eğer hata yapmazsak arkadaşlar kazanabiliriz. Durun bakalım bir. Şu an Leri'yle de başa baş gidiyoruz. Aha tekrardan koşmaya başladık. İmparator koş. Aha uzun arkada kal, tamam. Arkadaşlar yemin ediyorum başarıyoruz galiba. Durun bakalım bir. Aha bir kişi elendi bile. Uzun bas oğlum yeşili, koşacağım ben. Aa ben uzunun bastığı spreyi görmedim. Uzunun bastığı sprey aşağıda kaldı, göremedim. Arkadaşlar uzunun bastığı spreyi göremedim, gördünüz mü? Arkadaşlar ya yemin ediyorum tam birinci olacaktım, başaramadık ya. Her zaman önde gitmek demek iyi değilmiş. Vallahi var ya çok kötü bir şekilde kaybettim ama bence burada birinci olmak benim hakkımdı ya. Neyse sağlık olsun diyelim arkadaşlar, yapacak hiçbir şey yok. Vallahi kaza kurşuna kurban gittik diyebiliriz. Arkadaşlar ilk mini game'imizin sonucu hüsran olsa da ikinci mini game'de kesin kazanacağımı düşünüyorum. Mini game'imizin ismi gördüğünüz gibi ayıdan kaç. Ben arkadaşlar Nitan ayısını ortaya atacağım ve herkes tek alacak ve kaçmaya çalışacak. Yerlerde de gördüğünüz gibi yavaşlatma var. Sona kalan kazanacak. Bakalım sona kim kalacak çok merak ediyorum. Bakalım biz ayıyla arkadaşlar tikleri avlayabileceğiz mi? Şöyle hazıra basalım, maçımıza başlayalım. Bakalım sona kim kalacak. Evet ilk maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkes tik almış. Bazıları karda adam almış, bazıları pembeli tik almış. Ben buradaki yükleri alacağım. Herkes arkadaşlar ortaya gidecek. Bakalım neler olacak. Ultiyi de gördüğünüz gibi doldurdum. Hatta hiper şarj doldursam bayağı iyi olur. Tamam şu an her şey süper. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben buradaki yükleri de aldım. Şimdi tikleri kovalamanın zamanı geldi. Ayıcığımızı şöyle önden yollayalım bakalım. İlk kurbanımız kim olacak? Ben de peşinden geliyorum ayının. Şimdi ayı birazcık yaklaşsın arkadaşlar. Ben burada aha sersemletmeye bastım. Yakaladı beni, yakaladı. Aa yakalayamadı. Aa kurban bir anda Azra oldu. Bizim ayı da sürekli zıplayıp zıplayıp duruyor. <laughs> Tiklerin arkadaşlar aksesuar basması serbest ama ulti basması yasak. Vallahi bizim ayı da şamaron oldu. Herkes zıpıtıp zıpıtıp duruyor. Şimdi birazcık yaklaşsın arkadaşlar. Aksesuarı bastım. Aha yakala ayıcık, vallahi Vesile yakaladı. <laughs> Aslan parçası ayım be. Bak bak nasıl kovalıyor bak. Ana bende fil dişi Nita vardı. Bir anda arkadaşlar köpek Nita'ya geçmişiz. Neyse. Ayı bizim burada Kaan'ı sıkıştırdı gibi. Ayıcık yavaş. Aha ayıcık vallahi uçtu bir anda. Kaan da yapıştırdı yere. Ayımız gördüğünüz gibi burada Azra'nın peşine takılmış durumda. Aynı ormandan kaçan aç ayılar gibi arkadaşlar. Önüne gelene saldırıyor vallahi. <laughs> Şimdi bakın arkadaşlar beklemeden ben bunları ne yapacağım. Şimdi arkadaşlar aksesuarı bir anda bir bastım, saldır oğlum Foxy'ye. Oğlum ayı geri zıpladı. Neyse burada Surge sona kaldı. Aa Surge bu arada arkadaşlar hata yaptı. Ulti basması yasaktı. O yüzden Surge'ü öldürdük. Şimdi ultiyi ben burada arkadaşlar Larry'nin üstüne doğru basıyorum. Bakalım Larry'i burada öldürebilecek bizim ayıcığımız. Vallahi Larry şu anda çok çaresiz. Ayıcık koşmaya başladı. Ayıcık saldır. Ayıcık koşuyordu, yetişem. Ha yetişti, bir tane daha vur ayı. Ay bir pençe daha. Arkadaşlar Larry'nin burada yüz elli canı kaldı. Ayı saldır oğlum. Larry burada zıplangaca bastı, kaçtı. Şimdi arkadaş şöyle birazcık vuralım. Ultiyi tekrardan kas. Oğlum beş bin yedi yüz vurduk. Yanlışlıkla boss'u öldürdük yani. Sıkıntı yok. Burada Mehmet'i de öldürdük. <laughs> Boss gördüğünüz gibi kaza kurşuna gitti. Sonra burada gördüğünüz gibi üç tane tikimiz kaldı arkadaşlar. Herkes yorumlara arkadaşlar boss için kalp atmayı unutmasın. Valla boss'u yanlışlıkla öldürdük yani. Neyse, sağlık olsun diyelim. Bu arada gördüğünüz gibi alan da yavaştan daralmaya başladı. Şöyle aksesuarımızı bastık arkadaşlar. Evet, ayı tekrardan zıpladı. Valla kim kazanacak çok merak ediyorum. Bu arada Foxy aksesuarla Azra'yı ayının önüne attı. Aa, bir daha attılar. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar, Azra'yı nasıl öldürdü çakallar. Şimdi ben burada Foxy arkadaşlar basıyorum ultiyi, bakalım Foxy'yi bayıltabileceğiz mi? Bayılttık. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi Lirik aldı. <laughs> Valla boss için birazcık üzüldük. Yanlışlıkla arkadaşlar ulti kasacağım diye boss'u öldürdüm. Sağlık olsun diyelim, yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ben burada tik aldım. Larry de maçı kazandığı için burada Nita aldı. Bakalım arkadaşlar ayıcıktan kaçabileceğiz mi? Heyecan şu an dorukta valla. Bence burada arkadaşlar tik almak daha zevkli olabilir. Çünkü kaçmak bana göre kovalamaktan daha zevkli gibi geldi bana. Neyse. Şimdi şöyle arkadaşlar mermilerimizi kutulara doğru yollayalım ve ortaya girelim, saklamaya başlayalım. Ben arkadaşlar sona kalmayı hedefliyorum. İnşallah kimse beni trollemez. Ben burada sağda bekleyeceğim. Kendimi kaderime teslim edeceğim arkadaşlar. Ama şimdi ileride gidip bana saldırırsa var ya bayağı üzülürüm. O yüzden ben sağ üste doğru çıkayım. Evet, şu an büyük ihtimal arkadaşlar Nita bizim üstümüze ayısını yollayacak. Bakalım ayıcık nerelerde? Hayır hayır, beni atacaklar, hayır. Beni atıyor arkadaşlar, ben burada burnu uzunu feda ediyorum. Aha tamam, ayı sağ üste gidiyor, pardon. Sol üste gidiyor. <laughs> Korkudan yemin ediyorum yönümü şaşırdım. Şimdi ayı buralara doğru geliyor arkadaşlar. Benim hep alt taraflarda oynamam lazım. Çünkü birinin aksesuarla arkadaşlar ayıları iterse aynı bu şekilde gördüğünüz gibi bak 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 iki kişi itti bu arada. <laughs> Bak şimdi arkadaşlar ayı buraya gelecek. Ayıdan kaçayım, ayıdan kaçayım. Oğlum zıplangaç çalışmadı, zıplangaç çalışmadı. Arkadaşlar ya yemin ediyorum yaptığımız hatanın bedeli gördüğünüz gibi ödedik. <laughs> İki kişi arkadaşlar aksesuarla öldürdüğümüz için ayı da geldi bizi öldürdü ya. Ben orada zıplangacı basar kaçarım diye düşündüm de beceremedik, neyse. Bakalım burada sona kim kaldı çok merak ediyorum. Vallahi çok saçma öldük ya. Neyse sağlık olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alan bayağı daraldı. Sona Mehmet, Kahvede Foxy kaldı. Bakalım burada hayatta kalan kim olacak? Eyvah, Mehmet de öldü ve sona Foxy kaldı. Foxy Eray kardeşimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar bu minigame'in galibi oldu. Bir sonraki minigame'imiz arkadaşlar usta arkadaşımızdan geliyor. Gördüğünüz gibi burada kocaman bir labirent oluşturmuş. Burada arkadaşlar dokuz kişi tik alıp saklanmaya çalışacak. Ben de bul alıp onları bulmaya çalışacağım. Bir sonraki roundda da arkadaşlar kazanan kişi bula geçecek ve ben tike geçeceğim. Bakalım nere olacak. Haritamız valla bayağı meşakkatli gibi duruyor, baksanıza. Her yerde böyle akıl karıştırıcı arkadaşlar duvarlar koymuşlar. Şöyle hazıra basalım, başlayalım bakalım arkadaşlar kazanan kim olacak. Evet, maçımız gördüğünüz gibi başlıyor. Herkes tik almış. Ben de burada arkadaşlar <laughs> domuz burunlu bul aldım. Gördüğünüz gibi burnumuz pembe pembe arkadaşlar. Şurada kutu almaya gerek var mı? Bence alalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yüklerin çoğunu aldık. Şimdi kovalamaca başlayacak. Ben arkadaşlar burada üçüncüye basıp zıplamak istiyorum. Bakalım ilk kimi bulacağız. Direkt var şu sağ üstte gideceğim. Kesin burada bir akıllılık yapmaya çalışmıştır. Var mı? Yok vallahi yok. Beni kandırırlar arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar elimizde pompalı tüfeğimizle yavaş yavaş çalıları ziyaret ede gidiyoruz. Bence sol altta kesin biri vardır. Ben buradaki şimdi bulmaya gidiyorum. Düşünsenize arkadaşlar herkes aynı yere saklanıyormuş. Ben de kimseyi bulamıyormuşum. Vallahi bayağı komedi olurdu. Vallahi şu an hala birini bulamadım. Herkes bence bayağı iyi saklanmış. Ama kesin burada biri vardır. Aa, burada da biri yok. Arkadaşlar bu saklamaç bence bayağı zor olacak gibi duruyor. Daha kimseyi bulamadık. Vallahi rezil olduk. Şimdi şu sağ taraflara geçelim bakalım. Sağda arkadaşlar kesin biri vardı. Eğer yoksa ben çıkarım kendi kendime yerlere teslim ederim yani.
Evet, burada gördüğünüz gibi Larry'i bulduk. <laughs> Larry yakaladım oğlum, sen neredesin? Çakal Larry neredesin? Larry'i tek attık. Şimdi burada da bence iki kişi vardı. Aha burada vallahi yine uzunu yakaladık. Arkadaşlar bence burada da biri vardır. Direkt çalılardan çalılardan gidiyoruz. Bu arada aha bir yukarıda bir yerini belli et. Aha Foxy sen burada ne yapıyorsun paşam? Aha Kaan sen burada ne yapıyorsun? <laughs> Kaan'ı da öldürük, kesin yukarıda da biri vardır. Eyvah yukarıda kimse yokmuş. Şimdi arkadaşlar bence var ya şu yüklerin yanında kesin biri vardır. Beni kandırmaya çalışan biri kesin vardır burada. Var mı buralarda biri? Vallahi arkadaşlar yok gibi de duruyor. Oğlum herkes yukarı mı saklandı? Nereye saklandı? Çalılardan yavaş yavaş gidiyoruz. Bence sol tarafta biri vardır arkadaş. Şurada bakın, bir kişiyi bulamazsam ben bu oyunu bilmiyorum. Aynen gördüğünüz gibi Azrail'i bulduk. Vallahi arkadaşlar saklambaçta bayağı iyi. Küçükken az bu sokaklarda saklambaç oynadı. Kesin burada da biri vardır. Oğlum usta sen zehirlerde ne yapıyorsun? Arkadaşlar ustaya da bulduk. Sonra bu arada üç kişi kaldı derken aha burada iki kişiyi bulduk. <laughs> Arkadaşlar gel gel Demir kaçma buraya gel Demir. Sonra kim kaldı arkadaşlar acaba? Vallahi o kadar iyi saklanmış ki Veysel kardeşimiz helal olsun diyelim. Ve Veysel'le kafasına bir tane sıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi Veysel buna dönüşecek ve ben tike dönüşeceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben tik aldım ve burada çalılarda hızlı hareket etmek için hızlı koşma aksesuarı aldım. Kafamda çok değişik şeyler var. Bakalım arkadaşlar aklımızdakileri oyuna yansıtabileceğiz mi? Evet maçımıza başlıyoruz. Gördüğünüz gibi Veysel burada bul aldı. Arkadaşlar biz şimdi ortaya gideceğiz ya. İnşallah kimse bizim peşimizden gelip bizim yerimizi belli etmez ya. Beni trollerler diye çok korkuyorum. Neyse ben şöyle zıpıra bastım arkadaşlar, saklamaya başlayacağım. Bence Veysel arkadaşlar en sağ üstte hayatta gelmez. O yüzden oraya saklanacağım. Bak ya Demir de benim peşimden geliyor. Oğlum Demir gelme, benim yerimi belli etme. Kurban olayım ya. Neyse. Arkadaşlar Veysel bence buraya var ya hayatta gelmez, üşenir. O yüzden ben burada saklanacağım. Bu arada yavaştan da zehirler gelmeye başlıyor. Zehirler gelince arkadaşlar yavaş yavaş sol üste doğru kaçacağım. Planım o yönde. İnşallah arkadaşlar sona kalırım ya. Gerçekten bunu kazanmak çok fazla istiyorum. Demir'de de var ya tam benim yerimi belli edecek tip var. İnşallah benim yerimi belli etmez. Şimdi şöyle arkadaşlar Demir'e bir alkış var. Aa, Veysel sen burada ne yapıyorsun? Arkadaşlar Veysel beni nasıl gördü ya? Arkadaşlar inanamıyorum. Nasıl ilk kaybeden ben olabilirim? <laughs> Vallahi var ya bendeki bu şanssızlık nasıl olabiliyor oğlum? Veysel benim yerimi nasıl gördü? Arkadaşlar vallahi ben hiçbir şey anlamadım. Anlayan varsa yorumlara yazsın. Kendimi yemin ediyorum şu an arkadaşlar kel olan gibi hissettim. İlk bizi buldu, böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse. Şu an Veysel yavaş yavaş avına yaklaşmaya başladı ve arkadaşlar Veysel burada Leri de gördü. Sonra gördüğünüz gibi usta kaldı. Ustaya helal olsun diyorum. Bir sonraki mini game'imiz arkadaşlar tekrardan burnunuzlu arkadaşımızdan geliyor. Gördüğünüz gibi burada kutu kırmacı oynayacağız. Herkesin arkadaşlar karesinde bir tane kutu olacak. Kutunun canını en az bırakabilen kazanacak. Kutuyu kıran da direkt eleniyor. Bakalım kazanan kim olacak? Ben arkadaşlar burada çok ayarlı bir karakter aldım. Burada Angel aldım. İnşallah kazanabiliriz. Vallahi kutunun canını arkadaşlar ben bir bir falan bırakırım diye düşünüyorum. Şurada hazıra basalım, başlayalım. Bakalım evdeki hesap çarşıya uyacak mı? Evet maçımız başlıyor arkadaşlar. Herkes çok değişik karakterler almış. Vallahi Amber var, Jackie var, Pearl var. Ama arkadaşlar ben burada Angel'ı aldım. Bakalım en az canını kim bırakacak çok merak ediyorum. Ben şimdi arkadaşlar dur dur dur. Şimdi yavaş yavaş vuracağım. Bir vuruş kaç vuruyor? beş yüz yirmi. Arkadaşlar bence ben şöyle beş yüz yirmi, aa altı yüz vuruyormuş. Tamam altı yüz vura vura gidelim bakalım ne kadar indirebileceğiz. Şöyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu arada Leri gördüğünüz gibi yüz bırakmış. Azra doksan iki bırakmış. Arkadaşlar ben burada kaç bırakacağım acaba ya? Aa dört yüz kırk vurdum. altı yüz.
altı yüz arkadaşlar, altı yüz, bir dakika bir dakika bir dakika. Burada ince işçilik yaptım, yapamadım, bin sekiz yüz kırk vurdum. Yemin ediyorum elimizde ayarı yok. Gördüğünüz gibi en az burada Daniel bırakmış. Daniel'in kutusunun canı gördüğünüz gibi yirmi kalmış arkadaşlar. Vallahi buranın kazanı değil oldu. Vallahi benim arkadaşlar elimde ayarı olmadığı için kutuya birazcık fazla vurdum. Sağlık olsun diyelim ama belki bunu bir roundda mı oynasak ya? Arkadaşlar bence bunu bir roundda oynayalım. Bir şans daha veriyorum kendime, bakalım nasıl geçecek, çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci roundda çok stratejik bir hamle yapmam lazım. Vallahi ne seçsem ben de bilmiyorum. Bu sefer arkadaşlar ben Pearl alacağım çünkü herkes Pearl alıyor, demek ki bildikleri var. Ben de o yüzden arkadaşlar burada Pearl alacağım. Hatta buradan fazla pişmiş alıp arkadaşlar kutuyu yaksak mı ya? Vallahi çok değişik şeyler denemek istiyorum şu anda. Arkadaşlar ben bu sefer Pearl aldım. İnşallah bu sefer kazanabilirim. Evet, ikinci turumuza başladık arkadaşlar. Bu sefer çok stratejik davranacağım. Direkt aksiyona basıp kutuyu yakacağım. Bakalım kutu ne olacak? Arkadaşlar kutu çok hasar veriyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Burayı düzgün ayarlamamız lazım. Şöyle ucundan vurabiliyor muyuz? Arkadaşlar vallahi vuruyoruz da. Bu kutuda hiç var ya yaşayacak tip yok. Yemin ediyorum şöyle vuralım. Arkadaşlar vallahi dört yüz altmış altı kaldı. <laughs> Ben sanki var ya bunu bir kere daha vursam arkadaşlar kutu ölecek gibi. O yüzden ben yükümü azaltıp arkadaşlar bir şeyler denemeye çalışacağım. Bu arada galiba Daniel yine kazanacak ya. Şöyle vurduk abi, ben yine kaybettim. Daniel'in gördüğünüz gibi yine yüz canı kaldı. Kazan arkadaşlar yine Daniel oldu. Vallahi sürekli kaybedip duruyorum, çıldıracağım. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir sonraki mini game'imize geçiyoruz. Bu arada bir sonraki mini game'imize nasıl geçiyoruz biliyor musunuz? Burada arkadaşlar zehirler gelene kadar acı çekerek bekliyoruz ve ölmeye çalışıyoruz. O yüzden arkadaşlar burada bize sabır diliyorum. Şimdi arkadaşlar kendi yaptığım mini game'lere geçiyoruz. İlk haritamız arkadaşlar gördüğünüz gibi çete savaşı diye bir haritamız. Toplamda arkadaşlar iki tane başkanımız var. Başkanlardan biri benim, diğeri de Larry. Biz ikimiz arkadaşlar Piper aldık. Diğer sekiz kişi de arkadaşlar Angel aldı. Angel'lar buradaki yeşil yerde hizalanacaklar ve arkadaşlar kendimize takım oluşturacağız. Takımlar oluşturduktan sonra da ortaya geçip beşe beş kapışma yapacağız. Bakalım kim kazanacak. Zaten arkadaşlar oyun içinde de size nasıl olduğunu anlatacağım. Şöyle arkadaşlar hazıra basalım, maçımıza başlayalım. Bakalım çete savaşını kim kazanacak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar maçımıza başlıyoruz. Larry ile ben burada arkadaşlar komutan olacağım. Angel'lar da asker olacak. Şimdi Angel'lar burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sıraya dizili, tamam mı? Tek tek seçim yapacağız. Ben ilk olarak arkadaşlar kulübümün başkan yardımcısı olduğu için Atlas'ı kafesime alıyorum. Seçim yapma sırası arkadaşlar Larry'de, bakalım Larry kimi alacak? Aa, Larry burada uzunu aldı. Ben arkadaşlar burada D L'yi alacağım. Çünkü D L de arkadaşlar kıdemli. D L gel bakayım yanıma kardeşim benim. Bakalım bu sefer Larry kimi alacak? Vallahi arkadaşlar bu savaşı kaybedersek inanılmaz üzüleceğim. Şimdi ben burada sniper alacağım arkadaşlar. İsminin bakalım hakkını verebilecek mi? Sonra bu arada üç kişi kaldı. Bakalım kimler kimi alacak? Arkadaşlar Larry burada ustayı seçti ve ben de burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Azrail seçtim. Takımlar şu anda oluştu. beşe beş savaş başlayacak. Ortaya gireceğiz arkadaşlar. Ben kuru kafayı kırdıktan sonra herkes arkadaşlar savaşmaya başlayacak. Şöyle kuru kafamızı kırıyoruz. Ah, kıramadık. Şimdi kırdım, savaş başladı. Bakalım arkadaşlar kim kazanacak? İnanılmaz merak ediyorum. Şöyle bir aksesuarı bassam birini orada bayıltabilir miyim? Şöyle arkadaşlar aksesuarı bastım. Evet, aksesuarı boşa attım. Arkadaşlar ben burada ölmemeye çalışacağım. Komutan olarak hayatımı burada savunmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar şu an hala kimse ölmedi. Şu uzuna bir tane daha vurabilir miyim?
Arkadaşlar şu an heyecan dorukta yemin ediyorum. Demir. Arkadaşlar vallahi bir kişi öldü ama hangi takımda öldü ben bilemedim şu anda. Şöyle bir tane daha vuralım Demir'e doğru. Demir'in canı çok az kaldı arkadaşlar. Burada aksesuar basmam lazım. Bastım. Aa, aksesuar Tat'ı öldüremedik. Arkadaşlar yemin ediyorum çok heyecan yaptım. <laughs> Kaybedersek rezil olacağız. Bu arada bizim takım bayağı azaldı. Biz kaybediyoruz maçı. Askerlerim savaşın. Ha ben bir kişi bayılttım. Arkadaşlar vallahi kaybediyoruz. Tek başıma kaldım ben burada. Ben burada tek başıma kaldım. Tek başıma savaşacağım burada arkadaşlar. Sniper'la vallahi sona kaldık ve arkadaşlar biz... Aa sniper bizden diye kafam karıştı. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi çete savaşını İmparatorun ordusu kazanıyor. Sniper aslan parçası ve helal olsun askerlerim. <laughs> Arkadaşlar vallahi bayağı heyecanlıydım. Maçı mükemmel bir şekilde kazandık. Vallahi son dakikalarda arkadaşlar kimin bizim takımda olduğunu unuttum. Herkesi sıkmaya başladım. Ama kazanan biz olduk. Bence bayağı zevkliydi. Şimdi arkadaşlar yine kendi yaptığım haritalarla birlikteyiz. Bu sefer arkadaşlar koşu yarışı yapacağız. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir parkur oluşturdum. Burada arkadaşlar iki tane security alacağız. Birimiz üst koridordan, birimiz alt koridordan koşacak. İlk arkadaşlar ışınlayıcıya ulaşan kazanır. Bakalım neler olacak çok merak ediyorum. Bu arada herkes yorumlara arkadaşlar en sevdiği mini game yazmayı unutmasın. Şurada hazıra basıyoruz ve koşu yarışımıza başlıyoruz. Bakalım kim kazanacak. Evet, maçımız başlıyor arkadaşlar. Çizgiye geçeceğiz. Ben ateş ettiğim anda koşuya başlayacağız. Bakalım neler olacak. Şimdi şöyle herkes bir çizgiye geçsin bakalım be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çizgiye geçtik. Ben ateş ettim ve koşuya başladık. Bakalım arkadaşlar kim kazanacak? Vallahi koşuyoruz. Çıkın bakalım önümüzden dikenler. Allah vallahi dikenlerden bayağı güzel geçtik. Şu anda arkadaşlar galiba ben kazanacağım gibi. Şöyle kuru kafaları da bir kıralım. Oğlum takıldım takıldım duvara takıldım. İmparator koş. Arkadaşlar koşuyorum. Hayır ya, Daniel kazanacak. Vallahi Daniel kazanacak. Zıpla imparator. Arkadaşlar vallahi Daniel kazandı ya. Nasıl kaybettim yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Orada ben kuru kafalara takıldım, koşamadım ki. Neyse arkadaşlar kendi yaptığımız oyunda vallahi kendi silahımıza vurulduk ve maçı kaybettik. Sağlık olsun diyelim. Bari şöyle Daniel'i öldürelim arkadaşlar. Maçı biz kazanalım. <laughs> Koşu yarışımız da gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Vallahi bayağı heyecanlıydı. Şimdi arkadaşlar yine benim yaptığım haritalardan birindeyiz. Bu harita arkadaşlar iki kişilik. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar Nani ile golf oynamaya çalışacağız. İkimiz arkadaşlar Atlas'la buradaki cam barlarına geçeceğiz. Ve buradan ultimiz arkadaşlar parkuru tamamlayıp yeşil alana ulaşmaya çalışacağız. İlk ulaşan kazanır. Bakalım neler olacak çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar maçımız başlıyor var ya, bunun için aşırı heyecanlıyım arkadaşlar. Hala araba kullanmak gibi bir şey bence bu. Şimdi şöyle cam barlarımızın yanına geçtik, tamam mı? Birbirimize arkadaşlar ulti kasacağız. Ultiyi doldurduktan sonra da ulti arkadaşlar seyahat edeceğiz. Şöyle arkadaşlar ultiyi atıyorum. Evet ben seyahate başladım. Bakalım parkuru tamamlayabileceğim. Şöyle virajımızı aldık. Aşağı doğru gidiyoruz. Arkadaşlar tekrar virajı alamadım. Virajı tekrar alamadım. Atlas buraya gel, Atlas buraya gel. Arkadaşlar bir tane daha vurdum. Atlas parkuru başardım. Oh başaramamış, tamam. Bir an valla Atlas başardı zannettim. Başaramamış. Arkadaşlar çok zor. Aa, yine duvara çarptım. Yine duvara çarptım. Arkadaşlar yemin ediyorum bu kadar zorlanacağım beklemiyordum. Şöyle bir mermi daha vurdum. Ultiyi tekrardan doldururum. Bu sefer kesin başarmam lazım var ya. Bunda yenilirsem çok üzüleceğim arkadaşlar. Kendi yaptığım haritada gerçekten başarmak istiyorum. Evet vallahi başarıyoruz.
Arkadaşlar Atlas kazanacak. Atlas gitme. Aha Atlas başaramadı, o da duvara çarpmış. <laughs> Arkadaşlar bu sefer kesin başarmam lazım. Yemin ediyorum varımı yoğun bastım. Bu sefer virajı al artık. Nani artık şu virajı al. Nani artık şu virajı al. Neyse Atlas da başaramamış. Tekrardan arkadaşlar yolumuza çıkıyoruz var ya. Kaybedersem çok üzüleceğim. Çok oy yaptım ben. Ne yaptım ben? Arkadaşlar tekrardan çıktım yolculuğa. Vallahi berbat oynadım. Neyse. Bu sefer kesin başarıyoruz. Hadi bakalım imparator koş. Atlas başardı. Benim de başarmam lazım. Benim de başarmam lazım. Vallahi ben de başardım. Vallahi ben de başardım. Arkadaşlar ikimiz de başardık. Burada gördüğünüz gibi Atlas ne kadar kazanmış olsa da ben de arkadaşlar parkuru en azından başarabildim. Sağlık olsun. Vallahi baya güzeldi. Bunu arkadaşlar kazanan Atlas oldu. Helal olsun diyelim. Şimdi arkadaşlar son mini game'imize geçiyoruz. Son mini game'imize gördüğünüz gibi Cesur arkadaşımız yaptı. Son mini game'imiz arkadaşlar çok istendiği için kostüm puanlama yapıyoruz. Ben Frank alıp arkadaşlar buradaki kafesime geçeceğim. Ve herkes arkadaşlar buradaki koridordan en sevdiği kostüme geçmeye çalışacak. Beğendiğim kostümlere döneceğim. Beğenmediklerimde arkadaşlar kendimi doğru çekip öldürmeye çalışacağım. Bakalım neler olacak çok merak ediyorum. Evet maçımıza başlıyoruz. Şu an valla baya güzel kostüm var arkadaşlar. Birazcık kararsız kaldım. Durun şimdi gözlerimi kapattım. Çok bakmayacağım. Sürpriz olsun diye. Şimdi hemen kafesimize geçiyoruz arkadaşlar. Valla ben de burada utanmaz gibi şemsiye Frank almışım. Tipe baksana sarı kafa gidiyor. <laughs> Şimdi ben arkadaşlar burada kafesime geçtim. Bakalım ilk olarak kim gelecek? Oo ilk olarak Fearless geldi. Arkadaşlar valla benim en sevdiğim kostümlerden biridir o Mecha Mortis. Mecha Mortis'i geçiriyorum arkadaşlar. Şimdi Sniper geldi. Valla Sniper'ın da kostümü çok güzel. Sen de geç bakalım Sniper kardeşimiz. Arkadaşlar burada Draco geldi. Draco geldi. Buraya Draco sen geçemeyeceksin Draco <laughs> arkadaşlar. Bu videoda Draco'yu geçirmeyeceğim arkadaşlar. Draco ile benim münasebetimi bilenler bilir. Draco beni çok çıldırtıyordu. Oh vallahi hevesimi bayağı attım. Şu an bayağı mutluyum. Burada arkadaşlar burnu uzun da geçireceğim. Ama arkadaşlar ben burada Veysel'i geçirmeyeceğim. Niye diye soracak olursanız bana kalırsa Edgar'ın bayağı güzel kostüm var. Bana kalırsa bu kara kostüm benim çok hoşuma gitmiyor. Burada arkadaşlar ustanın da güzel bir kostüm var ama bakalım düşelim. Vallahi arkadaşlar ya ustaya geçeceğim arkadaşlar. Ustanınki vallahi güzel geldi bana. <laughs> Vallahi arkadaşlar bana kalırsa Atlas'ınki de güzeldi. Ya birazcık kararsızım. Atlas da geçsin arkadaşlar. Atlas'ı da geçirelim. Oo burada Zeus Brock var. Vallahi Brock da en sevdiğim kostümlerden biri ama burada arkadaşlar benim en sevdiğim siyah siyah Brock olduğu için konuşamadım. Brock'u geçirmeyeceğim. Burada arkadaşlar Foxy var. Foxy'nin kostümü çok nadir. Tüccar Gale. Tüccar Gale'le geçiyoruz ve arkadaşlar ustaya geçerek kadromuzu oluşturduk. Vallahi elenenler kusura bakmasın. Draco ile arkadaşlar bir anım olduğu için Draco'yu geçiremedim. Kusura bakmasın. Veysel'in kostümünde arkadaşlar daha güzel renk paketleri var diye onu geçiremedim. İki kişi eledik. Geri kalan herkesi geçirdik galiba. Şimdi arkadaşlar ben kostüm alacağım. Bakalım beni geçirecekler mi? Şimdi arkadaşlar bu sefer Cesur Frank alacak. Acaba ben hangi kostümü alsam çok merak ediyorum. Burada on ikinci alabiliriz. Kral Frank alabiliriz. Arkadaşlar Kral Frank mi alsak acaba ya? Büyük ihtimal kimse de yoktur. Ben buradan direkt mavi Kral Frank alacağım. İnşallah kazanabilirim. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Evet arkadaşlar turumuz başlıyor. Vallahi turda arkadaşlar bayağı güzel kostümler var. Şeytan Mortis var. Godzilla Buzz var. Bakalım arkadaşlar bizim Kral Frank'i geçirecek mi Cesur kardeşimiz? Gerçekten çok merak ediyorum. Şöyle yavaş yavaş sıraya girelim bakalım bir.
Evet, Cesur arkadaşımız gördüğünüz gibi arkadaşlar kafese geçmiş. Bakalım ilk kim gidecek burada, çok merak ediyorum. Ben burada en son gitmeye çalışacağım. Bakalım ilk kim gidecek. Evet, ilk olarak arkadaşlar birini yollamamız lazım artık. Evet, ilk olarak gördüğünüz gibi Atlas gitti. Bakalım Atlas turu geçebilecek mi? Oo, Atlas'ı geçirdi. Cesur çakalına bak. İkinci olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi uzun gitti ama uzunu beğenmedi Cesur. Uzun nasıl vuruyor? Bak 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 bak. <laughs> Fearless arkadaşlar gördüğünüz gibi uzun da öldürdü. Şimdi sıra Veysel'de. Oo, Veysel'i beğendi. Vallahi beni şaşırttı. Şimdi arkadaşlar Azra gidiyor. Bakalım Azra'yı beğenecek mi? Oo, Fearless Azra'yı da beğendi. Oğlum Fearless neden orada Godzilla Buzz elde acaba? Neyse. Burada gördüğünüz gibi Charlie de geçirdi. Son arkadaşlar üç kişi kaldı. Geçin oğlum geçin. Yavaş yavaş geçin bakalım yukarı doğru. Şimdi arkadaşlar Fox'e gidiyor. Şeytan Mortis'e bakalım. Şeytan Mortis'i beğenecek mi? Oo, Şeytan Mortis de beğendi. Sonra kim kaldı arkadaşlar? Larry kaldı galiba. Larry de yavaş yavaş yollayalım bakalım bir. Evet, Larry'i beğenmedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Larry burada öldürüyor. Son arkadaşlar ben kaldım. Bakalım beni beğenecek mi? Çok merak ediyorum. Cesur kardeşim o beni beğendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Cesur'a şöyle dönüyoruz. Alkışımızı atıyoruz. Biz de arkadaşlar gördüğünüz gibi testi, testi geçtik ve testi geçtik. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi şu arkadaşlar üç ile birde ultiyi bir yapıştıralım. Evet, kimse yapıştıramadık. Burada öleceğiz. Arkadaşlar vallahi ben bu videoyu çekerken bayağı eğlendim. Bakalım lobide neler olacak. Şu ultiyi beş kişiye bastık mı? Of of of, çıldırttım. Bir daha basayım şöyle, vallahi bir daha bastık. <laughs> Bayağı güzeldi. Arkadaşlar vallahi ben video çekerken çok eğlendim. Bayağı güzel mini game'lerimiz vardı. Katıldığı için kulüp arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Eğer arkadaşlar siz de izlerken eğlendiyseniz videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekrana çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.